Evet arkadaşlar, bugün size Marvel figürlerimize bakacağız. Hadi başlayalım. İlk önce bundan başlayacağım. Evet arkadaşlar, Wolverine'ı kolunu yapıştırdık. Ayaklarını yapıştıramadık, kırıktı. Babam bir de hala bunları sabitleyecek. 2 gün sonra arkadaşlar onunla çekeriz. Ondan sonra Kaptan Amerika'mız var. Kalkanı biraz şey böyle arkası az yapıyor. Önü fazla oturmuş. Kafası 360 derece dönebiliyor arkadaşlar. Kolları da aynı zamanda. Bunu koyalım. Burada Ghost Rider figürümüz var. Bu zinciri babam getirdi işlerinden arkadaşlar. Yoktu. Kafası galiba buradan yanıyor, yani pili bitti galiba arkadaşlar, öyle biliyorum. Parmakları hareket edebiliyor. Kafası zincirleri var diye çok döndüremiyorum arkadaşlar. Ayakları böyle. Elleri 360 derece dönebiliyor arkadaşlar. Diğer figürümüze geçelim. Hulk'umuz var bir tane böyle. Arkasındaki düğmeye basınca yanıyor. Bakın. 360 derece dönebiliyor kolları. Ve aynı zamanda kafası da dönebiliyor arkadaşlar. Ayakları çıkabiliyor ama sonra çıkartmayacağım. Şimdi diğer figürümüze geçelim. Arkadaşlar bunun ismini unuttum. Bir tane kötü karakter Marvel Legends'tan. Bunda ayaklarını yapıştırdım. Sonra yapıştırıcıyla yapıştırdım. Bakın. Ayakları böyle olabiliyor. Kollarını altı çıkarabiliyor arkadaşlar. Bakın böyle olabiliyor. Kafası 360 derece dönebiliyor. Şimdi diğer figürümüze geçelim. Bir dakika. Öncelikle. <clears throat> Bu figürümüz Cyclops arkadaşlar. Bunun kafasını yapıştırdım. Çok komik duruyor olabilir ama kafasını yapıştırırken masayı çekti. Böyle arkadaşlar masanın izi. Kafası dönemiyor yapıştırdığımız için. Kolları 360 derece dönebiliyor. Daha da bir 360 derece dönemiyoruz. Daha yeni fark ettim, pardon.
Ayakları 360 derece böyle açılabiliyor. Sonra böyle bu kadar kalkıyor. Bu hiç kalkmıyor. Bunda bir şey var. Bir de burası biraz değişik arkadaşlar. Bunu yapıştırdığım için oradan geliyor. Bir tane daha Hulk'umuz var arkadaşlar. Böyle bakın bunun böyle eklemi var. Olduğu için biraz zor koyabiliyorum. Evet arkadaşlar, kafası 360 derece dönemiyor. Az dönüyor. Kolları 360 derece dönüyor. Buraları böyle olabiliyor. Gözü tam mor değil ama mor yapmaya çalışmışlar. Burada bir tane Spider-Man'imiz var. Bunun böyle kafası çıkabiliyor. Böyle çıkabiliyor. Eskiden kafası vardı galiba, abim almış onu. Ben kaybetmeyeyim diye 4 yaşındayken almış. 4,5 falan işte. <clears throat> Böyle çok güzel bir Spider-Man figürümüz. Dur onu şuraya da koyalım söyleyeyim. Burada bir tane Thanos'umuz var. Bu çok güzel. Kafasının detayı çok iyi arkadaşlar. Kafası 360 derece dönemiyor. Bunu da zaten göster. Böyle yani kolu yok bunun, kolundan bunu yapıştırmışlar arkadaşlar. Şuradan yani. Oradan görebiliyorsunuz. Bunun yine arkasında şey var. Diğerleri gibi. Kafası 360 derece dönemiyor. Ayakları böyle. Kolu 360 derece dönebiliyor. Şimdi diğer figürümüze geçelim. Bir tane Minecraft'tan Spider-Man var. Fiyatı da 70 TL'ydi. Geçen gün aldım. Çok beğendim ama burada bir tane sorunu var arkadaşlar. Bakın çiziği var. Olsun, bunu koymak biraz zor. Koyarak göstereyim. Bakın daha yakından göstereyim. Şimdi diğer oyuncağımıza geçelim. Iron Man. Bunu da verdiler yanında sağ olsun. Böyle yine arkasında şey var. Biraz poposunun yakınında. Arkadaşlar. Ayakları böyle, havası çıkamıyor arkadaşlar. Kolları 360 derece dönebiliyor. Evet arkadaşlar, ben bir şey buldum ama onu kaybettim. Hani babanın küçük figürleri var ya. Onlardan almıştım, yani hediye gelmişti. Onun kılıcı kırılmıştı, acaba mavi buraya takayım diye mi düşünmüştüm kılıcının şeyini, ışığını. Ama onu bulamadım işte. Belki de olmaz.
Bu figürler bu bunun, bu bunun. Bir tane böyle şeyimiz var. Spider-Man'imiz var. Yine arkasından şeyi var bunun. Çok güzel arkadaşlar. Hem de buraya basınca kollarından da gelebiliyor bakın. Kollarına vuruyor. Ortadaki ledi. Iron Monger. Çok güçlü arkadaşlar bu. En güçlüsü Iron Monger. Çok seviyorum ben bunu. Abim bana zamanında vermişti. 4 yaşındayken falan işte. Bunu da al buraya koyarsın dedi abim. Bunu yani duruşu biraz farklı. Böyle detayı var. Figürlerimiz böyleydi. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.